T V sekiz ekranlarında sekizde Sağlık tüm hızla devam ediyor ve hepinizin çok yakından tanıdığı değerli doktorumuz Nihat Dik bizimle beraber. Hoş geldiniz hocam.
Hocam hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ederim. Ee, herkese kocaman bir günaydın.
Özledik sizi hocam.
Ee, evet.
Seyircilerimiz de özledi.
Yine T V sekiz.
Evet.
Yeniliklerle.
Sizle beraber zaten tüm yenilikler sizle beraber geliyor.
Evet.
E, tüm orijinal yenilikler sizlerle beraber kapılarını Türkiye'de açıyor. Evet hocam, bugün konumuz nanofat. Nanofat saç ekimi nedir? E, diğer saç ekimi operasyonlarından farkları nelerdir?
Ee, evet, nano fat nedir? Nano biliyorsunuz e, küçüğün de küçüğü.
Hı hı.
Yani e, bakın e, bir e, küçük vardır, bir onun çok çok daha küçüğü mikro vardır. Bir de mikronun daha küçüğü vardır, nano.
Daha küçük.
Yani e, mikroskopla görebileceğiniz büyüklükteki e, yağ hücrelerine biz nanofat diyoruz. Hmm. Nanofat aslında bizim e, tıpta e, çok da kullanılan bir isimdir. Nanofat yağ transfüzyonu olarak bilinir. Yani nanofat dediğimiz çok çok küçük hale getirilmiş nano, yani mikroskopik hale getirilmiş yağ hücrelerinin göbek bölgesinden alınarak yüzün ihtiyaç duyulan gözaltı, alın, yanaklar, çene veya yüzün diğer bölgeleri, işte boyun gibi yerlere ya da daha önceden kaza geçirdiğiniz o bölgeler çökük kaldı. O bölgelere cerrahın e, göbek bölgesinden aldığı yağlar bir dizi işlemlerden geçirilerek, küçültülerek en son mikro hale getirilir. Daha sonra mikrodan sonra daha da küçültülür ve nano hale getirilir. Bu nano hale getirilmiş yağ hücreleri hem içerisinde büyüme faktörleri, enzimler ve o e, bereketli yağ hücrelerini taşırlar. İşte bu yağ hücreleri uzun yıllardır plastik cerrahide zaten yüze enjekte edilmekteydi. Ancak saç neden dökülür? Saçta ne işe yarar nanofat yağ transfüzyonu?
Hı hı.
E, şimdi o noktaya gelelim. Saçlarımızın dökülme e, sebebi, bakın şöyle bir dokunun, tak tak tak, değil mi? Altında ne var? Direkt kemik var.
Evet.
Peki saçlarımızın hiç dökülmediği, hiç saçların dökülmediği alanlar nereler? Bir bakın. Hemen altında kemik yok. Derinin altında bir yağ tabakası var.
Evet.
Yağdan sonra kemik var.
Hı hı.
Aynı bereketli topraklarda nasıl olur? Toprak bayağı kalın olur, kaya çok aşağılarda olur.
Evet.
Doğru.
Ve buralarda çok gürbüz büyük ağaçlar olur, değil mi? Kıraç dağlık bölgelerdeki ağaçlarsa aynen Akdeniz bölgesi gibi çalı çırpı, hmm. maki dediğimiz boyu bir buçuk metre, iki metreyi zor bulan ağaç yapılarına denk gelirsiniz.
Maki.
Neden? Altta toprak yok. Beslenebileceği, köklerini salabileceği toprak olsa ağacın boyu da uzun olur.
Evet. Alanı yok.
Ama altı kayalık olursa çalı çırpı olur. Aynen saçlarımız da böyle. Hemen altında derinin yağ yoksa, direkt kemik varsa beslenmesi çok çok iyi olmayacaktır. Aynı o ağaçların sulama sisteminin, e, sulamasının olmadığı gibi saçlarımız da öyle. Kan dolaşımı ne kadar iyiyse, toprak ne kadar varsa, yani yağ ne kadar varsa saçlarınız o kadar gür, gür oluyor. Kadınlardaki saç dökülen bölgedeki, erkeklerdeki saç dökülen bölgedeki alana bakın kadınlarda saç derileri daha yağlıdır.
Evet.
Biz erkeklerinki daha incedir. E bu kadar ince bir deri altında yağ yokken saçı nasıl beslesin?
Doğru.
Besleyemiyor.
Ne kadar güzel anlatıyorsunuz hocam.
Kan dolaşımı da ona göre zayıf oluyor ve saçlarımız dökülüyor. Biz buna ne diyoruz? Erkek tipi saç dökülmesi.
Dökülmesi.
Nerelerde kalıyor saçlarımız? Yağ dokularının olduğu arka ve yan bölgelerde.
Olduğu yer.
E neymiş? Yağ dokusu bereketmiş.
Evet.
Biz ne yapıyoruz? Bu nanofet yağları, göbek yağlarını alıyoruz, getiriyoruz. Yüze değil de işte o saçlarımızın döküldüğü kıraç bölgelerdeki kayalıkların üzerine yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Peki o bölgelerde siz kıraç bölgelerde ürün elde etmek isterseniz ne yaparsınız? Ya gübrelersiniz ya oraya kamyonlar dolusu vadilerden o alüvyonlu toprakları getirir koyarsınız, ağaçlarınız öyle büyür. E biz de aynısını yapalım.
Hı hı.
Doktor olarak ben niye aynısını yapmayayım? Çiftçi orada biliyor bu işi de biz bilmiyor muyuz? O zaman bizim de bunu yapmamız lazım. Böylece nanofet saç ekimi ortaya çıktı.
Çok güzel.
E, nano hale getirilmiş yağ hücrelerini göbek bölgesinden on beş dakikalık bir işlemle alıp inceltip ameliyathane şartlarında ondan sonra da bu yağ hücrelerini götürüp e, saç dökülen ince derinin olduğu ama altında yağ olmayan bölgelere yağ transfüzyonu yapıyoruz.
Enjekte. Evet.
Otolog yağ transfüzyonu, yani nanofet saç ekimi ortaya çıkıyor. Sonrasında yine e, klasik F U E ya da D H I dediğimiz e, Choi kalemle ya da işte safir teknik bilmem ne. Bunlar çok önemli değil. Bunlar saçın açılan kanalını işte safirle yaparsan safir teknik oluyor.
Hı hı.
E, silitle yaparsan e, silit teknik oluyor. E, tabii ki safir çok çok daha mantıklı.
Zemin önemli.
Ee, o zaman ne yapıyoruz? Safir uçla açtığımız yerlere F U E tekniğiyle aldığımız saç köklerini getirip yerleştiriyoruz. Ama bundan önce o bölgeye nanofet yağ transfüzyonu yapıyoruz.
Sonuç? Sonuç şu. Bereketli topraklarda yüksek ağaçlar olur.
Evet.
Kayalık yerlerde çalı çırpı olur. O zaman biz bu alanlarımızı bereketli topraklara dönüştürüyoruz. Orada yağ transfüzyonu bize o bölgenin kanlanmasını artırmamızı sağlıyor. Yağ hücrelerinin içerisindeki enzimler ve büyüme faktörleri saç hücrelerinin ve köklerinin beslenmesini ve uzamasını sağlıyor. İyice köklenmesini sağlıyor. Yani saçlarınızı birer ağaç gibi düşünün.
Evet.
Biz de bunları beslemek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ve sonucunda nanofet saç ekimi çok başarılı bir şekilde sonuçları da harika olmak üzere uygulanmaya başlandı.
Ortaya çıkıyor. Sonuçta. Hocam daha önceki programlarımızda e, kök hücreden bahsettik. Kök
Kök hücre.
Evet.
hücre saç ekimi. Aradaki fark ne hocam?
Evet. Aradaki fark şu, e, göbek yağından e, yirmi, otuz, kırk, elli C C'ye kadar yağ alabiliyorsunuz. Ama e, kulak arkasından çok nano, e, yani aldığınız punchlar e, mikro düzeyde.
Evet.
Yani çok küçük. E, en fazla bir milim, bir mililitre. Halbuki göbekten on mililitre, yirmi mililitre, otuz mililitre alabiliyorsunuz. Arada korkunç bir miktar farkı var. Peki göbek yağı mı, kulak arkası yağı mı? E buradaki kulak arkasındaki yağın fibroblastik aktivitesi çok yüksek.
Evet.
Nedir fibroblastik aktivite? Fibroblastik aktivite başka hücrelere dönüşebilme yeteneği olan ana hücreler. Kasıkta ve kulak arkasında var. E göbekteki, e göbekte de var ama ondaki sayı çok az.
Hı hı.
Yani otuz C C göbek yağı alıyorsunuz ama kulak arkasından alınan bir mililitre kulak arkası yağından daha fazla kök hücreye sahip değil.
Küçük bir parça, evet.
Besleme yeteneği yüksek göbek yağının ama asıl fibroblastik aktivite, de, de, dönüşebilen, saç hücrelerine dönüşebilen yağ hücreleri ve kök hücreler burada. E peki şunu soracaksınız. E o zaman ikisini karıştırsak olmaz mı?
Hı hı.
Ondan alalım, bununla aşılayalım, öyle yapalım. E, bunun adına da nanofet kök hücre saç ekimi diyoruz.
Evet.
Tabii ki böyle yapıyoruz.
Olabiliyor.
Tabii ki böyle yapıyoruz.
Çok güzel.
Yani e, düşünsenize Nihat Dik bu ikisini bir araya getirmez mi?
Bence getirir.
Tabii ki getirir.
Hep getirir.
Ve e, şu an dünyanın yapılabilecek en iyi ve en teknolojik saç ekimini yapıyoruz.
Harika.
Peki hocam ne kadar sürüyor bu işlem?
Aa, nanofet e, işlemi yaklaşık ve e, kulak arkası kök hücre alınması her biri de on beşer e, dakika sürüyor. Aslında e, nanofet yarım saat kadar süren bir operasyon ve ameliyathane şartlarında yapıyoruz. Kulak arkasını normal muayenehane şartlarında yapabiliyoruz otolog mikrogreft kök hücreyi ama nanofet ameliyathane şartlarında olması gerekiyor. Çünkü karından, e, karnın içerisine giriliyor ve liposuction yapılarak bir yirmi otuz C C oradan yağ alınıyor.
Evet.
Onun için ama şöyle bir şey var. Kulak arkasını aldınız, o işlem devam ederken siz göbek yağını da yapabiliyorsunuz. Bu işlem yarım saat, bu işlem on beş dakika ama ikisini birleştirince gene yarım saat.
Gene yarım saat.
Yani yarım saatlik bir işlem, yarım saatlik bu işlemi yapıp bütün saçlı derinin altına yağ transfüzyonu yaptıktan sonra normal klasik F U E ya da D H I, safir teknik saç ekimine devam ediyoruz. E, bu kısım aynı. İlk başta yaptıklarımız çok çok farklı. Bu farklı olan kısım da zaten e, sizin saçlarınızın normalden üç kat daha hızlı uzamasını sağlıyor.
Hmm.
Sağ olun.
Saçlarınız ekildikten sonra strese girip dökülür normal saç ekiminde.
Dökülmüyor.
Bizim saçlarımız dökülmez.
Dökülmüyor.
Çok iyi.
Saç kaybı az.
Daha daha ektiğimiz saçlar direkt uzamaya başlar. Hem de her ay iki buçuk üç santim uzamaya başlar. Ee, bu da diğer yöntemlerden, klasik yöntemlerden veya işte yok bir sürü çeşit çeşit saç ekiminden bahsediliyor.
Evet.
Bütün tekniklerden üstün e, olduğunu çok net gösterir.
Harika.
Çok iyi.
E, herkese uygulanabiliyor mu hocam?
Herkese uygulanabilir. Azıcık göbek yağı olan herkese on cc göbek yağınız varsa size nanofat saç ekimi yapılabilir.
Yeter.
Ama o bile yoksa o zaman otolog mikrografli yani kök hücreli saç ekimi yapılabilir. Çünkü kulak arkasında alacağımız o kök hücreler herkeste var.
Herkese var.
Herkeste var ama on cc yağ da herkesten herhalde çıkar.
Çıkar.
Çıkar. Yani herkese kısacası yapılabilir. Yeter ki saçlarınız dökülmüş olsun ya da işte bir trafik kazası geçirmiş olun ya da küçükken düşmüş olun, kafanızda bir skar izi olsun, yapışıklık olsun ya da bölge bölge saç dökülmeleri olsun. Bu bölgelere bereketli toprakları hemen getirip saç alıyoruz. Ondan sonra otomatik olarak saçlarınız uzamaya, gürleşmeye başlıyor.
Çok güzel.
Gerçekten de harika hocam. Yepyeni tekniklerle bir, bir şey daha öğrendik.
Evet.
Seyircilerimiz de e, aynı şekilde onlar da öğrendiler.
Aslında bunlar bir tanesi nanofat plastik cerrahide bilinen ama saça çok uygulanmayan bir yöntemdi.
Saça, evet.
Kök hücre yöntemi saça yine o da çok Türkiye'de bilinmiyordu. Onlar da bu, biliyorsunuz bu bahsettiğimiz nanofat olsun saç ekimi, gerekse kök hücre saç ekimi olsun. Bunlar benim kendi patentli ürünlerim.
Evet.
Yani o, bu, bu saç ekimi yöntemlerinin mucidi benim.
Zaten gurur duyuyoruz hocam ülke olarak da sizle.
Evet.
Yani çünkü e, literatüre çok ciddi şeyler sokuyorsunuz. Aynı zamanda uluslararası boyutu da var bunun. E, takip ediliyorsunuz bu anlamda da.
Evet, e, geçenlerde Fransa'dan bir hasta geldi. E, French lift yaptırmaya gelmiş. Dedim onun orijinali Fransız askısı ama French lift olarak da söyleyebilirsiniz tabii.
Evet.
E, e, yani artık Fransa'dan gelen hastalar da Fransız askısı diye geliyorlar.
Fransız askısı diye geliyor.
Halbuki e, şey yalnızca Türkiye'de değil artık bütün Avrupa'da Fransız askısı olarak biliniyor. E, yakında e, Güney Amerika'dan ve Kuzey Amerika'dan da hastalar Fransız askısı diye gelirse hiç şaşırmayacağım ama e, ben tabii ki öncelikle e, Saç ekiminde Türkiye ve özellikle İstanbul dünyanın başkenti.
Gelecek.
Evet.
Başkenti, merkezi oldu.
Saç ekimi başkenti, e, kök hücreli saç ekimi başkenti olur inşallah yakında.
Evet hocam. İnşallah.
En kısa zamanda olacaktır.
Hocam peki işlem sonrası ağrı sızı oluyor mu? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
E, normal saç ekimiyle aynı prosedür ama tabii hasta isterse e, eğer e, sedasyon da e, yapılabilir.
Evet.
Yani hafif uyku hali verilir ve siz böyle bir sinema filmi izliyormuş edasıyla hiç sıkılmadan saç ekiminizi gerçekleştirebilirsiniz. Göbek bölgesinden alınan nanofet yağlar için e, o bölgede çok fazla bir ağrısızınız olmaz. Küçücük e, kalem ucu kadar bir e, delik e, açıyoruz. Oradan yağlarınızı normal liposuction yöntemiyle vakumlayarak alıyoruz. Sonra bu yağlar dışarıda nanofet hale getiriliyor. Onun için sonrasında göbek bölgesinde çok ağrısızınız olmaz. Eğer ki işin içerisine kulak arkası kök hücreleri de katacaksak bir iki gün zaten saç ekiminde de olduğu gibi su değirmemeniz gerekiyor. İki gün sonra geldiğinizde saçlarınızın zaten bu kabuklarının temizlenme sürecinde e, o bölgeye bir e, krem uygulanıyor su bazlı ve bir yarım saat bekliyorsunuz. Yarım saat bekledikten sonra ilk yıkamanız yapılıyor. Yani saçın kabuk atma e, işlemi oluyor. Ee, yine kulak arkasında bir ağrı hissetmeyeceksiniz ilk iki gün içerisinde. Sonrasında da hiç hissetmeyeceksiniz. Ee, saç ekiminden dolayı da e, yer yer üst göz kapaklarında hafif ödem olabiliyor. Bunun için zaten biliyorsunuz e, saç bantları e, veriyoruz, takıyoruz. Bir antibiyotik, bir ağrı kesici, bir de yüzünüz gözünüz şişmesin diye e, küçük dozlarda steroid e, bazı hastalarda başlamak gerekebiliyor. Ama e, saç ekiminden sonra ağrısızı olur mu? Göbekte olmaz, kulak arkasında olmaz. E, ağrısızı ilk gün e, yapılan uyuşturucu iğnelerden dolayı kendinizi biraz sersem hissedebilirsiniz.
Hmm.
Bu da gayet normal.
E, buradaki tek e, en önemli düşmanımız enfeksiyon.
Evet.
E, enfeksiyon olmaması için saç ekim odalarının ya da işte e, nanofet e, yağın alındığı e, ortamın tamamen ameliyathane şartları olması, havadaki partiküllerin temizlenebiliyor olması, klima sisteminin iyi çalışıyor olması, daha daha mümkünse HEPA filtreli bir ortamda, ameliyathane şartlarında ya da yarı steril ortamda bu işlerin yapılmasını şiddetle tavsiye ediyorum. Ve yine her zamanki gibi söylüyorum, aman ha, sağlıklı bir iş yaptırmak istiyorsanız lütfen merdiven altından kaçının. Mutlaka işin başında bir doktor olsun, mutlaka asepsi, antisepsi kurallarına uyan bir klinik ya da hastanede bu işlemi gerçekleştirin diyor, temenni ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz bizler de hocam sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.
Hayırlı günler diliyorum.
Evet.